Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı, gözlerin gardiyan oğlum. Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı. Tebrik ediyorum. Az önce miydi düğün? Düğünü bıraktınız, bana geldiniz. Misafirler? Onlara biraz ayıp oldu diyor misafirler. <laughs> Böyle bir dünya olamaz. Mutluluklar diliyorum. Dur bakalım ya. Göktuğ, hazır yakalamışız, bir do majör alacağım. Ver bakayım sen sana şunu. Her ne kadar bu bende. Her ne kadar düğünü terk edip gelmişlerse biz burayı hemen düğün salonuna çevirebiliriz. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bence. Ama Haluk abilerinden daha klas bir hareket olabilir şu an. Üçlü bir çifte telli yapalım abi. Ay güneşe batanda, kazma kürek atanda, Samsun'a da varanda, geliyor da belli belli, oyna bana çifte telli. Büyük alkışlar, mutluluklar diliyorum. Ben size 5 günlük balayı ısmarlayayım. Oğlum, Antalya'nın o dostlarımızın güzel otelinde 5 gün full oğlum benden. Tamamdır.